Bologna, Galatasaray'a Barış Alper için resmi teklif sunmuştu. Ancak rakam yeterli bulunmadı ve direkt olarak reddedildi. Serie A temsilcisi bunun üzerine Tottenham'dan Bryan Gil'e ağırlık verdi. İngiliz ekibiyle pazarlıklara başlandığı öğrenildi. Sorun şu ki, Gil, Beşiktaş'ın da listesindeydi. 25 milyona alındı. Geride bıraktığımız sezonu Girona'da kiralık geçiren İspanyol futbolcu, İngiltere'ye geri döndü. Tottenham'la mukavelesi 30 Haziran 2026 tarihinde tamamlanacak ve yeni sezon planlamasında kesinlikle düşünülmüyor. Yani S atılacak. Tottenham onun için 2021 yılında Sevilla'ya 25 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Bekleneni veremedi, ancak İngiltere'de bekleneni veremedi. Sırasıyla Valencia, Sevilla ve Girona'ya kiralandı. Girona ile geçen sezon 25 La Liga maçına çıktı. Sahada 1734 dakika kaldı. 3 gol ve 3 asist üretti. Beşiktaş'ın oyuncuya ilgisi sürüyor. Ancak Bologna şu anda resmi adımları atmaya başladı.